Buraya geçersin, sıkıntı yok.
Gölgeye geçeriz ya. Öyle bir ayarlayalım.
Ahmet abi. Gene aynı oraya otur. Nereye diyorsun oraya otur abi.
Şöyle otur.
Gölgeye geçelim ya bura.
Gölgeye mi geç?
He, bura telefon.
Buraya giremedi. Oyunu da ben suya aldım.
Hayırlı sabahlar. Evet, neredeyiz? Uğur Tosun'un oradayız, Yakacık'ta.
Kaldırıyorum abi.
Kaldır kardeşim. Dumanlı. Erkek mi yavru?
He, erkek abi.
Erkek yavru. Evet. Çok tehlikeli bir kalkış. En tehlikeli kalkış bu.
İşte ben öyle kaldırdım bilerek.
Tabii.
Taklas kalksın diye. Önden geçsem taklalı kalkar.
Profesyonelce bir kalkış yaptırdı.
Aynen.
Ankara Yakacık arkadaşlar. Poyraz araya selamun aleyküm. Kolay sahibine başarılar. Teşekkür ederiz. Selam yazan herkesin işi gücü rast gelsin dostlar.
Ahmet abi çay koyuyor. Doldurayım mı abi çay?
Olur. Kaynadı mı?
He, kaynadı.
Tamam.
Kaynıyor zaten abi. Sen ne yaptın Metin abi, iyisin değil mi?
Çalışıyoruz valla aynen.
İyi, iyi. Şey, mezat yapıyorsun gene canlı yayın.
He, başlayacağız mezata.
Başlamadın daha.
Yok.
Tatildesin o zaman ha.
Tabii. 3 ay bizde tatil.
İyi maşallah abi.
Okullar kapanır, tatile girer, okullar açılır, mesai başlar.
İyi, iyi. Çok iyi abi.
Kuş geliyor, geliyor da toptan gönderiyorum gidiyor.
İyi abi. Ekmek parası ne yapacaksın abi işte.
Aynen.
Abi sen o şey getireyim. Aha Ahmet abi.
Sen bir sandalye de bana getir de şuraya oturayım ben de. Ha, burada telefon ısınır kapanır.
Aynen abi. Ya ben iki de geçen ısındı. Bir canlı yayın yapıyordum ben Facebook'ta.
Kapanmadı mı?
Kapandı. Heh, şuna otur abi. Ah, rahat otur gel.
Yok, burada iyi. Yakacık'tayız arkadaşlar. Uğur Tosun, Uğur Tosun maşallah aktif bir kardeşimiz.
Eyvallah abim, sağ olasın.
İşi gücü rast gelsin.
Geliyorum abi.
Geçen sene de ikinci miydi?
Aynen abi.
Geçen sene Ankara Kral Kupası'nda son günde mi? Son bir haftada mı ikinciliğe düştü?
Son 3 günde.
Çok uğraştı.
3 gün mü 2 gün mü neydi abi?
Birinciliğe kalmak için de taşeye de başvurdu yani. Ne o?
Nasıl abi ya? Anayasa Mahkemesi.
Anayasa, manayasaya, mahkemeye başvurdu da temizlememize hiçbir türlü kabul olmadı. Ölçtük, inceledik, biçtik. Olmadı. İşi gücü rast gelsin.
Sen de abi.
Ankara ve civarı düğünü olan arkadaşlarımız da varsa Uğur kardeşimizin işi seslendirmek.
Seslendirmek. Ankara'yı.
Değil mi?
Aynen abi.
Seslendirmek arkadaşlar.
Ses sahne ışık sistemleri.
Düğün, hına, asker gecesi herhangi bir şeyde komple tesisatını getirip dayayıp döşüyor.
Abi hepsi var abi.
Hepsi var. Ne ararsan var.
Kuş gelecek. Yok ses karışmıyoruz ama.
Yok, kullanmıyorum. Dumanlı, benekli erkek bir yavru arkadaşlar.
Şöyle
Bir
17 kalk abi.
yorum yazarsanız arkadaşlar, yorumlar düşüyor mu ona da bakalım.
İnşallah. Ah.
Ankara Yakacık'tayız. Dumanlı, benekli
Kimse kuşuna kötü diyemiyor ama şampiyon olmuyor. Nazar ediyor bir şey.
erkek bir yavru.
Gece işte kümesine bir yerde yer bulamıyor.
Evet.
Bir şey yapıyor, biriyle dövüşüyor. Böyle bir yerine bir tüyünü atıyor.
Evet. Abi saati kaç abi?
Teşekkür ettik. Demek ki yorumlar düşüyor.
9'a.
Ankara Yakacık arkadaşlar. Uğur Tosun kardeşimizin oradayız. Geçen sene Ankara Kral Kupası'nda ikinci kral olan kardeşimiz.
Allah razı olsun.
Son gün elinden şey aldık.
Açsam hemen girecek.
Evet.
Açsam hemen girecek kuşları görse.
Şimdi de düşmez ama.
Hı? Isınsın iyice ya abi.
Bence ısınsın yani.
He, daha yeni sahne var.
Alet Aliyak. Selamünaleyküm. Görüntü güzel değil abi. Görüntü burada bak çekmiyor. Bunu zaten
Şuraya otur Metin abi sen. Bak gel. Dur abi gel abiciğim.
getir.
Şuraya gel.
Tam şu tahtanın köşe var ya.
Heh, şura var ya abi. Burada çekmesi lazım. Gel abi.
Aç senin telefondan bir baksana.
Kafanı şeye vurma, çatıya vurma.
Benimkinde mi? Benim telefon nerede?
Güneşte durmayayım diye ben. Güneşte durursak görüntü.
Metin abi bu sene bari biraz kuşu çok sat iPhone 15, 16 çıkacakmış. 16 Pro Max.
16 Pro Max mi? Benim kuşçuluk hayatım boyunca 3.
He, 120 milyar falan diyorlar.
telefon bu. Elimdeki telefon.
Allah.
Yo, ikinci telefon.
Karlı gösteriyor ama iyi.
İyi mi?
He, karlı gösteriyor ama.
Tamam. Kar yağmıyor değil mi?
Yok şöyle karlı var ya biraz baksana.
Tamam. Kar yağmıyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Karlı var ya biraz.
Dediğimiz gibi Ankara Yakacık'tayız. Uğur Tosun kardeşimizin oradayız. Dumanlı, venekli bir tane yavru bıraktık. Dün uçtu mu kuş?
Aynen abi uçtu. Ondan önce de uçtu.
Tamam. Bir gün önce de uçtu mu ondan önce?
Ondan önce de uçtu abi.
Yaz Ahmet abi. Son 3 gün havada kalmıştır kuş.
Yok bu kuş tam 35 günde tekti abi.
Sen bize son 3 gün önemli.
He, sonuç.
Sigortadan sonra 3 kilo bakıyor ha.
<laughs>
Vay çok öyle
Ali ne yaptın birader?
Anlatıldı mı?
Uğur Tosun'un oradayız.
Ablası da ne? Babası Antalya'ya gidiyor.
Uğur kardeşimiz de savaşçı bir arkadaşımız.
Kuş görsem patlayacak hani.
Her an hamle yapabilir arkadaşlar. Taklalı, mesafeli bir kuşa benziyor. Biraz yıpranmış gibi uçuyor da.
Direğimiz de vardı orada aslında da ben direği söktüm ya. Bazen patladı mı kuş zaman?
Ta orada patladı bak kuş.
Değil mi?
Tabi.
Bu da patlar abi.
Yok yok. Yok.
13 tane takla vurdu Uğur.
He?
13 tane takla vurdu. Ama kendini buldu.
Kuyruğu da atmaca yok mu?
Şu çıtanın çayını götürsene.
Ya benimki burada abi.
Verdim ya onu şimdi.
Bu kimin? Ben içmiyorum ki.
Atmaca senin bardağın mı orada?
Harici kimse yok ya burada?
Ya ben çay içmiyorum.
Bu kimin? Bu benim o zaman.
Sen tamam, patronun çayı varsa sıkıntı yok.
Uğur sen alkol malkol içiyor musun?
Yok abi.
Çay bilmiyorsun kurban oldum.
İçiyoruz da bazen içiyoruz abi, niye yalan?
İkisini bir de içiyormuş ya. <laughs>
Ne bileyim abi, senin önünde görmedim seni sandım.
Murat Tanşık teşekkür ederiz.
Ben çay içmiyorum abi.
Ya bizim çok iyi.
Normalde sazcılar yer içer Uğur.
Biz de içiyoruz abi, yiyoruz ya, içiyoruz. Yani yalan söylemeye gerek yok ama her gün içmiyoruz. Düğünden düğüne.
He.
O da her hafta var düğünümüz ya. Allah çok şükür işler var abi.
Her hafta sarhoşuz diyor.
<laughs> Aynen. 2-3 dakika sonra açayım değil mi abi?
7 dakika oldu.
7 dakika olmuş. 3 dakika bekle istersen. Selam demiş. Aleyküm selam. Selam yazan herkesin işi gücü rast gelsin. Ankara Yakacık'tayız. Dumanlı benekli
O kadar da açayım. Yoksa heyecan yapar patlarım. Çok heyecan açayım.
yavru. Bu sene kaçıncı gelişimiz buraya bizim?
Bu sene buraya üçüncü.
Üçüncü mü?
Bir aşağı iki de buraya geldin abi.
İki de buraya geldik. Doğru.
Geçen uçurdum boz dumanlarda. O da ikinci oldu, şimdi yedincilikte.
Ne oldu bozdu bana?
Konya'ya gönderdim. Uçurmuşlar. Beşinci fişekten bir çıktı diyor. Yükseldi diyor. Atmaca bir vurdu diyor. 2 gün yaşadı. Üçüncü günü öldü diyor. Boz dumanlar.
Ya.
<clears throat> Çok güzeldi diyor adamlar.
Aleykümselam Muro.
Tam oynadı. Beşinci fişeği diyor. Oğlum
Teşekkür ederim Mustafa.
açacağım.
Hoş geldin birader. Ne yaptın?
Oğlum çay mı oldun sen?
He ben abi.
Vallahi geçen senenin kralın yanındayız biz de. Geçen sene Uğur kardeşimiz son güne kadar birinci sıradaydı ama son gün, son hafta ikinci sıraya geçti.
Ben
Çok uğraştı.
Ama canı yok.
Abi canı yok. Çok
Abi dedi videoyu izle, şöyle yap, böyle yap, temize verdi, üst mahkemeye verdi.
Normalde kafadan şeye gir.
Öyle böyle bir türlü olmadı. Nerelere başvurduydun geçen sene Uğur?
Abi şeye gittim. Bizim Ankara Adliyesi yok mu? Orada benim arkadaşlarım var savcı.
Evet.
Onlarla konuştum. Dedi o çizelgeyi al gel bana. Çıta Metin'i de çağır dedi gelsin. <laughs>
Geldi mahkeme kağıdı geldi o işte bize de. En son temize memize başvurdu da yani hatasız bir şeyle yırttık arkadaşlar.
Bak abi. Bak abi.
Dediğimiz gibi bizim Ankara Kral Kupası aksiyon, gerilim, heyecan, her şeyin olduğu bir kupa.
Bak oğlum ya git lan.
Kuş da her an bir şeyler yapabilir.
Aferin git lan işte git.
<laughs> Şöyle gitsin açıyorum abi kuşlar. La oğlum gelme la.
Teşekkür ederim. Gelme oğlum, git oğlum.
La.
Evet arkadaşlar, taklasız bir hamle. Mesafeli bir kuşa benziyor. 7, 8, 9, 10, 11.
Bak tüy attı. Attım burada attım abi.
Ulan 20 tane takla vurdu. Daha gidiyorlar kuş.
18.
Daha gidiyorlar.
20.
22, 22 vurdu dedi.
Öldü la kuş havada.
22 vurdu abi.
22 takla vurdu da. Ama maalesef arkadaşlar altında kuş olmadığı için geçersiz bir hamle. 22 takla.
Bak duruyor abi.
Taklayla biraz yürüdü ama
Yoruldu. Ha, şimdi yordu bak. Tersleri yordu değil mi?
Yordu.
Biraz da dinlensin açayım abi.
Aleykümselam Okan hoş geldin. İstersen hiç açma. Son yarım saat aç.
Yok ya, olur mu abi?
Sen bilin.
Yok açayım ya.
Sen bilin Uğur. Havada kalırken bak çok taklalı bir kuş.
Kalır kalır. 2 kalması lazım abi. Bu işi bilemeyiz ha.
Okan'ın herkese selam var. Okan Kıratlıoğlu'nun.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ah tamam abi, yerini buldum.
Tamam. Aç şimdi kardeşim. Evet arkadaşlar kuşlar altına çıkıyor. Bu saatten sonra yaptı. Aynen Şener. 22 takla vurdu, 30 metre net vardı. Hem daha fazlaydı belki de.
30 30.
30 metre çok taklayla yürüdü arkadaşlar. Kuşlar altına çıkıyor. Aynen aynen bence de bizde 10 sefer barajı var. Kuşlar altına çıktı bu saatten.
Düşeni daha uzun gider Metin abi.
He?
Düşeni daha uzun gider.
Evet kuş sahibi çok uzun oynadığını söylüyor.
Ay maşallah alaya bak.
Ala neci lan?
2, 4, 6, 8, 10 tamam mı abi?
Tamam.
Kuşlar açıldı. Geliyor bak.
10 kuş altına çıkmıştır.
Çık çık çık. 10 tane kuş var abi.
Teşekkür ederim. Hazım abi hoş geldin. Geliyor arkadaşlar kuşumuz. Yavru yeni başlamış. Dumanlı benekli.
İyi gelmesin, daha yeni geldi ya.
İlk seferde şimdi çözeceğiz kuşların üstünde. Havada kalır mı kalmaz mı? Çok taklalı arkadaşlar. Uzun mesafeli bir kuş. İşin gücü rast gelsin Hazım abi.
Bak şu ala var ya. Benim değil, şu dumanlar vardı. Kümesten beraber aldım dedim ya. Şu duman, o dumanlardan çıktı ala.
Şu aldığın kümesten mi çıktı?
Ek yavruydu abi, göndermedim.
Ne?
Yazık günahtır diye.
Ana baba neci?
Dumanlı bak, ikisi de başı solunda bak. Biri perçem, biri düz bak, erkek orada bak. Aa dişi geliyor bak perçemle.
Bozdum Allah.
Yok dumanlı.
Dumanlı perçem, dumanlı perçem.
Dumanlı perçem benekli.
Bak bu tarafta yüzümüze bakıyor bak.
Gökün yanında bak, kuyruk gökün arkasında.
Tüyü valla tüyü nasıl diyorlar. Tüyü nasıl kuşun?
Tüye giremedi abi ya.
Zaten bu kuş var ya.
Tüye giremedi.
Ölür bu kuş.
He öyle herkes onu diyor, öyle diyor.
Böyle kuşlar Kış abi.
Aynen aynen. Bir de 35 gün uçuyor bu kuş tekte abi.
Ankara yakacık arkadaşlar. Geçen senenin Kral Kupası'nda ikinci kardeşimiz Uğur Tosun'un oradayız.
Çay bitti mi abi?
Çayım var.
Abi değil.
Çayı niye kapattın? Tüp biter diye mi kapatıyorsun Uğur?
Yok.
Bu kadar şey olma ya. Kıs altını kardeşim ya.
Abi ayıp ediyorum ya.
Komple kapat da.
Yok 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 hemen tartışayım abi.
Çayı mındar edecek o değil de.
Ay çok güzel olmuş ya.
Çay güzel yani. Kaçak mı?
Vallahi ta Rize'den, bilmem abi Rize'den getirdi arkadaş da. Çayı. Bu dedi fabrikalardan şey yok dedi. Kavrulmamış mı dedi. Bir şeyle uyutulmamış mı ne dedi. Direkt çıktığı gibi getirmiş.
Tamam altını kıs hafiften yansın yani. Çay içeriz.
Bahçeden topladığı gibi getirmiş herhalde.
Organik ha?
He, organik abi. Direkt bahçeden topladığı gibi getirmiş tarladan. Büyük gibi gidiyor.
Kuş hedefe yaklaşıyor arkadaşlar. Girebilir.
Ay yapma anam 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 yanına kalktılar. Hiç kalkmıyormuş da vay namus. Ah bir de yabik geldi. Ya şunu var ya.
Evet arkadaşlar.
Bir bırak abi.
Arkadan geldi geri 2. 5.
7, 10, 11, 12, 12.
12 takla arkadaşlar. Bir tane geçerli hamlesi var. 12 takla.
Benim kuşlar da hep buradan giriyor sonradan biliyor musun? Uçumun alıp gelir abi.
Sesi gelir mi kuşun? Sesi Ahmet abi sesini şimdilik evet 2 olarak yaz.
Bunun ablası.
Sesi gelirse ona göre ilerleyen saatlerde yükseltirsin.
Şimdi az vurmaya başlayacak ya abi.
He.
Ondan sonra gelecek. 5-6'ya düşecek.
Gelirse yazarız kardeşim.
Ya durun la dur la dur. Ya bazen korkuyorlar mı abi?
Bir daha girerse yığılmasın içine kuşların. Mesafeli bir kuş arkadaşlar. Kuş üstümüzden bakın oturduğum yer 1 metrelik bir şeydeyim. Kuş üstümüzden geldi girdi buradan.
Bu olmuyor.
Güneşe çıkamıyorum. Güneşe çıktığımız zaman telefon ısınma yapar, kapanır.
Oradan yaktı.
Ankara Kral Kupası arkadaşlar. Yakacık'tayız. Uğur Tosun kardeşimizin oradayız. Uğur Tosun dediğimiz gibi geçen sene de bizim kupada yine girdi arkadaşlar, güzel.
Sen sayma ya.
Aferin.
10, 11,
Daha gidiyor arkadaşlar kuş.
Bakalım.
Maşallah. Güzel Uğur.
Eyvallah abi.
Çayın altını aç istersen.
Kaç gitti abi burada?
40.
Değil mi?
Bu kuş da var ya, kanat sesi kütür kütür olsa takladan bitmiş omuzları.
Abi bu kuş taklayı çok güzel. He, bir de bu kuş 35 gündür bak.
Heh.
Ben bunu ta kaç gün önce paylaştım bak şeyde. Facebook'ta yok mu hatta?
Heh.
Tarihe bak, 35 gündür tekli bu kuş.
Kuşun güzel takla var, mesafe var.
Çok uzun gidiyordu. Ya vallahi geçen var ya bir gitti aşağıdan beni arıyor arkadaşlar. Abo o kuş ta nereye gitti diyor. Kayboldu, pul oldu kuş. Bulutun içine girdi.
İşte ondan omuzları gitmiş biraz.
He o işte ağrı diyor hayvan. O da taklalı kuş. Erkek bak.
Taklalı kuş.
Erkek yavru he. Metin abi bitti mi çayın?
Şener, er meydanı burası. Her kuş dayanmaz, kuş sahibine emeğine sağlık demiş Şener.
Bir de bura, Allah razı olsun abi. Bizden de selam olsun.
Aynen bura arkadaşlar bayağı geniş bir arazi. Uğur kardeşimiz tepe savaşçı bir arkadaşımız.
Bir de tepe burası rüzgar da çok.
Geçen sene son haftaya kadar Ankara Kral Kupası'nda şampiyondu. Son gün bir kuş geçti. Mahkemelik olduk bu kardeşimizden.
Buyur abi.
Mahkeme, alt mahkeme, üst mahkeme, temiz memiz derken Allah'tan at bir tane at. Yani dediğimiz gibi Ankara Kral Kupası'nda aksiyon, gerilim, heyecan, her şey var arkadaşlar.
Evet var.
Nerede, ne zaman, ne olacağı belli olmaz.
Buyur abim.
Kaşık var mı kardeş?
Abi hemen hemen getiriyorum abi.
Geliyor arkadaşlar, kuş geldi. Daha gidiyor arkadaşlar. Daha gidiyor.
9, 10,
Daha gidiyor kuş.
11, 12,
Daha gidiyor. Daha da gidiyor.
12.
12 takla.
Buyur abim.
Evet, gene mesafeli. Yine mesafeli bir hamle yaptı. Birol İpek. Arkadaşlar kuş çok mesafeli. O Burhan Başkan hoş geldin. Selam var. Burhan Karagöz'ün.
Burhan abime çok çok selam olsun yol başına.
Uğur'un da selam var. Arkadaşlar çok mesafeli bir kuşu var havada şu anda. Kuş 3 tane yaptı.
Dur lan dur lan.
3 mü Ahmet abi?
Evet abi.
3 abi.
Üçü de arkadaşlar uzun. 35-40. Kuş çok güzel. Sadece omuzlarını biraz takladan dolayı yıpratmış. Çok mesafeli bir kuş arkadaşlar.
Evet abi.
Bak bunun ablası da hani böyle de Antalya'ya gönderdim. Bebe diyor ki tüyünü değiştirdi senden diyor Allah razı olsun diyor. Çift tarafı nasıl kanat basıyor ve bir de nasıl uzun gidiyor diyor. Ekerim de uçuruyor ablasını abi.
Dediğimiz gibi Uğur kardeşimiz yarışçı bir arkadaşımız.
Allah
Kuşları güzel. Her sene aktif sıralamada.
Allah. Lan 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 oğlum dur lan şunu dur nereden çıkardım şu kuşu lan.
Dış.
Kuş indirecek lan. Allah.
Yine gidiyor arkadaşlar kuş. Geçerli arkadaşlar. Kuşumuz arkadaşlar güzel mesafeli bir kuş. Sesten fişek olayı.
Allah razı olsun abi.
Sesten fişek olayında sıkıntı var.
Evet taklayı çok yani. Her şeyinde 10 taklanın altı vurmuyor ama bu hayvan kendini yıpratıyor işte.
Tabi.
Ya geçenlerde 20-25 takla, 30 takla vurdu. Bir de her gün uçuruyor Metin abi işte dinlendirmiyoruz ki hayvan her gün.
Kuşun bak senin kuşun çok güzel bir yavru.
Evet. Erkek. Erkek ya.
Yani yavrudan her şey var.
Evet.
Bu kuş çok takla vurduğundan benim tabi kuşçuluk anlayışıma herkesin bakış açısı farklı, biraz yıpranmış.
Evet. 35 gündür vallahi uçuruyorum abi diyorum ya.
Tabi bu tüye girdi girdi girmedi zaten kışın ölür bu kuş.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ana baba bizde var kardeşler normal.
Ama şeyli bir yavru yani. Ekeliğine güzel olur.
Olur değil mi? Evet. Abi bir şeyler yaparsa bugün keserim abi. Erken de uçururuz. Bu kuş kesinlikle
Güzel mesafeli bir yavru arkadaşlar. 10 taklanın altı yok.
aldım sonra uçurdu.
30 metre, 40 metre, 50 metre böyle kaçan bir kuş. Ama biraz yıpratmış kendini.
Evet, oy.
Yukarıdan arkadaşlar bu. Bitirdi kendini. Halen vuruyor da geçersiz bir sefer arkadaşlar. Kuş güzel kuş da bir şey eksik. Ahmet abi.
Sade mesafe yapıyor abi.
Sadece mesafe yapıyor. Fışkırmayla kanat sesini şeye tut yani.
Yapıyor yani.
Kaç tane diyor?
Yine geliyor. Böyle gelmesi iyi değil. Uğur biraz gidip gelmesi lazım. Girdi arkadaşlar.
Eyvah.
Toparlarsa toparlayacak. Toparladı gibi.
4, 5, 6, 7.
Yok abi uçmaz.
Evet.
Yok.
Maalesef kuşumuz 20 dakika havada kaldı. 4 adet geçerli seferi var. Kuşumuz omuzlar omuzlar gitmiş arkadaşlar. Ufak bir yavru. 40-50 metre oynayıp 10, 15, 20 takla vuran kuş dayanmaz.
Evet.
Uğur'cum bir dahaki yarışta başarılar dileyelim.
Nasip abi ya. Uçmadı, yapacak bir şey yok.
Uçmadı.
He.
Çok takla var.
Aynen aynen.
Yıpratmış bir de.
Baksana bak eline bir alsana abi. Bir de bir et yok kuşta bak. Elini şöyle göğsünün altına desene.
He. Evet.
Değil mi kuş?
Tabii.
Kilo da yok.
Hı. Çap gibi olmuş.
Nasıl abi yapacak bir şey yok.
Aynen. Ahmet abi.
Taklalı mesafeli bir kuş izledik ama
Maalesef.
gününde değilmiş yani maalesef.
Evet.
Havada kalamadı. 4 tane hani iyi mesafe.
40 metre, 35 metre, 25 metre.
2 tane de 2 tane de 25 yazdık.
Evet.
Şimdi fişek tertibatı bozuk olduğu için.
Arkadaşlar kuşumuz 20 dakika havada kaldı. Şener Yavuz selamını İzmit'ten saygılar sevgiler demiş. Teşekkür ederiz.
Kaç takla vurdu abi erkende? 11 mi?
10.
10 takla.
10 taklayla hedefine indi ama maalesef kuşumuz 20 dakika havada kalmıştır. Uğur kardeşimize.
Saat uçuyor muydu?
Ne abi?
Saat dolduruyor muydu abi?
Ya dün de tam 1 saat 55 dakika uçtu biliyor musun?
Yapma ya.
Dün de vallahi abi 23 tane saydık ya. Aynı böyle gene metrajı da demek ki dün bayağı uçtuğundan mı artık? Zaten ilk kez dün çok uçtu biliyor musun abi bu kuş? 1 saat 55 dakika uçtu, 23 tane saydık. Hep de böyle metrajlıydı yani metrajları.
Dün işte bitirmiş kendini. Zirve dünmüş. Arkadaşlar kuşumuz 20 dakika uçtu. 4 tane yazılı seferi var. Kuşumuz 1 saat zaman aralığına takıldığı için diskalifiye olmuştur. Uğur kardeşimize diğer yarışlarında başarılar dileyelim. 11 taklayla yerine inmiştir arkadaşlar. Özellikle not düşün, 11 taklayla hedefine inmiştir.
Vay anasını şuna bak ya ulan. Kaderimiz kader olsaydı anamız kız doğururdu değil mi?
Nasip kısmet. <laughs> Aynen. Herkesin işi gücü rast gelsin.
Şunu kaldırın da.
Kaldır bozu. Bozma. O da tüyü de o yavru ya.
Ha o da tüylü abi ya.
Allah Allah.
Bu da hırslı yavru ama ha.
He?
Hırslı yavru.
He. Çok takla da yapacak.
Yanına kuş versene bunun ya.
Ne abi?
Yanına kuş ver abi bu kuşun.
Bak la Allah Allah.
Yanına kuş ver abi. Yanına kuş ver onun.
Toparlayamadım.
Dur yanına kardeşini kaldırayım.
Yanına kuş ver abi. Kuş zaten zorlanıyor değil mi abi?
Bir şey diyorsunuz mu dostlar? Yayını kapatalım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yarışta
Bunlar kaldı kesmedim gittim abi.
Yanına kuş ver kardeşim.
görüşmek üzere.
Bir tane kapalı.
Yuva kardeşime.
He yuva kardeş abi. Çok değil aslında kesim diyorum da.
Atmaca alır bunlar da iki kardeş.
He.
Abi bunun önüne bak ben oyun bozmuş kuşum.
Yok.
Oyun bozmuş.
Vardı kestim ben kuşu.
Yayını kapatalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Uğur kardeşimizin oradaydık.
He.
Yakacık'ta. Ankara Yakacık.
Vardı aslında ya böyle.
20 dakika uçtu kuşumuz. 4 adet geçerli seferi var.
Normalde böyle şey aslında biliyor musun?
Bir tane 40 metre, 35 metre, iki tane de 25 mi?
Abi herkese selam söyle abi.
Bir de 25 metre. Uğur bir şey diyor mu?
Abi herkese selam. Yapacak bir şey yok abi ya. 20 dakika boş uçmadı hayvan. Dün dediğin gibi işte çok uçtu. Hani çok derken dün iyiydi 23-24 tane atladı saydık. Hep metrajlı uçağı gördün abi 40 metre 45 metre neye gitti. Uçmak istemedim. Nasip abi bu işte ya. O olmayınca olmuyor işte.
Aynen aynen.
Yine uçuruz ya.
Aleykümselam. Sayın Usta geldi.
Yine uçuruz abi.
Ahmet abi.
Hay, selamünaleyküm kardeşim, iyi tatiller. Bak çay sensiz içiyoruz. Çay 10 numara, çay 10 numara.
Sayın Usta da bizim hakem heyetinden arkadaşlar. Kral Kupası'nın tatil şeyine gitti, kampına. Nerede? Mersin'e mi çıktı? <laughs> Mersin. Hani öbür nerede bir uçuyor? Yavrum.
Ne kuşlar he kaldırdım abi.
Dediğimiz gibi arkadaşlar kuşumuz inmiştir. Bir dahaki yarışta teşekkür ederiz Sayın abi.
Atmacanın abi yüksek gitsin üzerinde. Atmacaya yaralı bak.
Herkesin işi gücü rast gelsin arkadaşlar. Bir dahaki yarışta görüşmek üzere dostlar.
Olabilir yere iyi.
Uğur kardeşimize de bir dahaki yarışında başarılar dileyelim.
O nasıl bu? O.
Uğur işin gücü rast gelsin.
Abi herkese he, sıkıntı yok abi ya.
Yayını kapatıyoruz. Aynen sen yarışçı adamsın ya.
Bugün he gene uçuruz abi ya, var kuşumuz da var Allah'a çok şükür.
Aynen. Aynen aynen.
İyi, uç olmayınca olmuyor yani.
11 taklayla da indi yani.
He, herkes kuşum iyi diye.
Onu özellikle not aldık yani.
Yani biz de iyi diye ama
Altı zımba gibi de.
Evet.
Altı zımba.
yok 35 gündür tek uç abi bu kuş bak.
<laughs>
Tabii.
Tam 35 gün. Bugün 35. günü. Metraj çok. Kuşlar takla da çok.
Evet. Dosta düşmana karşı 11 taklayı da görmüşlerdir yani.
Ya sıkıntı yok.
<laughs> Tamam. Herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere dostlar.